Perviz Alemdar Production təqdim edir. Təqdim.
Haddini aşıyor. Bunun hesabını çok ağır sorarım sana.
Ben görevimi yapıyorum.
Köpeklik yapıyorsun. Ne oluyor lan?
Kafanı koparır atarım, rahat ederim.
Kalk kopar lan. Dua et yataktasın. Şimdi sıkmıştım sana.
Sık lan. Yer misin?
Mete Bey'i mahkemeye sevk etmişler.
Memati ile Pusat'ı öldüreceksin.
Yaşar'a haber göndermiş. Beni gönderdi abi.
Sen ciddi misin?
Bundan sonra seni kimse tanımaz. Ziyaretine bile gelmez. Ama rahat ol Mete. Ben senin ziyaretine hep geleceğim.
Mecbur. Bunu takacaksın artık doktor bey.
Kara yaptı. Beni tekrar öldürmeye çalışacak.
Ne?